Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videomuzda ben bir yandan önce mikrofonu ayarlayacağım. Bir yandan da size gençler bu oyundan neden sıkılmadığımı de bize anlatmış olacağım. Bu oyunu bir de böyle oynayın diye bir rehber yaptım. Açıklamaya linki üşenmezsem koyarım. Gençler buraları uzun uzun okuyabilirsiniz. Ben size neden bu oyundan sıkılmıyorum mini rehberiyle, bunu mini rehber yapacağım çünkü takriben iki dakika üç dakika sürecek. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Son yayınlarımızda yaptığımız bir Nomad Days göçebe challenge'ımız vardı. Burada gençler ben birazcık internette araştırdım. Birazcık böyle oradan buradan böyle kendimce böyle yorumladığım şeylerin üstüne biraz da böyle çalıntı içeriklerle mükemmel bir kural oluşturaraktan böyle bir liste hazırladım. Tabii gördüğüm diğer rehberlerden de böyle şöyle önerilen ayarlarda falan başlangıç eşyalar bu tarz şeyleri de böyle bir emcükleyerekten güzel bir rehber oluşturdum. yüzde yüz çalıntı değildir. yüzde yirmi beş otuz çalıntı falan diyebiliriz. Looter Days sadece loot'tan bulduklarımıza takılıyoruz. Trader yok, o yok, bu yok vesaire yok da telefon bir dur be. Neyse, başlangıç eşyaları mesela burada yazıyor. Ya bu başlangıç eşyalarını da böyle biraz şey yaptık yani. yüzde kırk çalıntı diyebiliriz. Trader Days sadece tüccardan iş yapıyoruz. Loot mut almıyoruz. Mesela bir görevde şey, posta çantasını al var. Posta çantasını alıp defolup gidiyoruz. Bindük ve artı balyozla başlıyoruz. Bu, buraları da buraları çaldım. Bunlar, bunlar çaldım. Sonradan gördüm, öyle ekleyeyim dedim. Türkçe çevirip yapıştım. E, çaktırmayın. E, Roadman Days, bu da gençler arabayla takılıyoruz. Tek şeyimiz şu. E, bunu da şu başlangıç öğelerini bulduğum yerden toparladım. Çaktırmayın, adam araba diyordu. Dedim ki ben de böyle ekleyeyim. Güzel olur dedim. yüzde yüz adam. Bu benim arada yaptığım böyle değişik fantastik bir şeydi. Bu da gençler böyle bir şey. E, tabii siz bunun link aşağıda olacak. Şimdi ben bunları neden anlatıyorum? Bir de Wasteland Challenge'ımız var. Wasteland biyomunda takıldığımız bir challenge'ımız. Bunlar gençler böyleydi. Tabii bir de yayın şeyimi koydum. Neden bunu şey yapıyorum? Şimdi yayınlarıma gelelim gençler. Benim kanaldaki videolarıma bu oyundan neden sıkılmıyorum? Hızlıca bir bakalım. Hemen şurada göreceğiniz Single Days Alpha yirmide burada gençler gördüğünüz gibi bir mızrak var. Bu zamana kadar o mızrakla oynamadan önce ben full artı full sopalarla oynuyordum. Çelik sopaya kadar gidiyordum. Onun dışında beyzbol sopası vesaire gidiyordum. Sonra yayın kesitimsilerimiz varmış. Bir serim daha vardı. Aynen şu. Single Days Alpha yirmi bir. Bunda da galiba mızrak gittim diye hatırlıyorum. Çünkü mızrak benim için yeni bir şeydi. Mızrağı Alpha yirmide O P bulduktan sonra Alpha yirmi birde de mızrakla devam ettim. Tabi arada yayınlar var vesaire. Mesela orada kadar yayında da mızrak kullanmıştım. Yani üç oyun boyunca üç save'imde de mızrak kullandım. Sonra mızraktan bir tık sıkılmaya başladım. Oyundan birazcık sıkılmaya başladım. O arada da sunucu açmıştık. Sunucuda ben bildiğiniz üzere bıçak kullandım. Bıçağın ardından ikinci yayınımızda da bıçak kullandım. Nomad Days'de de random gidiyorduk. Son anda aklıma zekadan o kadar gittik. E o zaman zekanın o sopasını, jopunu kullanayım, tarıtları kullanayım vesaire diye bir karar aldım kendimce. Bunları neden anlatıyorum gençler? Bu oyundan ben bu sayede sıkılmıyorum. Yani oynanışımı değiştiriyorum, challenge'lar koyuyorum, kullandığım silahları değiştiriyorum. O yüzden gençler farklı tadlar alabilmek için bu challenge'ları siz de kullanabilirsiniz. Eğer Seven Days'ten sıkıldıysanız, yeniden başlamak istiyorsanız. Neyse gençler, lafı daha fazla uzatmıyorum. Mini rehber Days'imiz de e, böyleydi. Sizin de gençler aklınıza challenge fikri geliyorsa, burada bulunsun istiyorsanız şuraya yorum yazmanız, Discord'dan, Discord'dan vesaire herhangi bir yerden yazmanız yeterli. Sizin de Steam linkinizi falan vesaire burada paylaşaraktan şeyi koyabilirim. Sizin de fikrinizi, challenge'ınızı buraya koyabilirim. Neyse, lafı çok uzattım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.